Merhabalar ice creamlerim. Bugün sizlerle birlikte her şey sarı yapacağız. Arka ice creamlerim ama tek evim sarı olmayacak. Yani kameram, sonra üstüm, sonra saçımdaki o şey bant. Yani onlar hep sarı olacak ve kullandığım eşyaların da sarı olması lazım. Şimdi arkadaşlar, ay yani ice creamlerim, ben video çekecektim. Dün veyahut öbürsü gün işte video çekecektim ve o zaman da işte evim gitmişti. Evim yenilenmişti. Tüm karakterlerim gitmişti. Bu karakterimi bile zar zor yaptım ve evimi yapmam tam bir günümü aldı. İşte ice creamlerim, o yüzden de video atamadım. Şimdi ice creamlerim, biz ilk bir yemek yiyelim, yani açız yani. Aç olduğumuz için yemek yememiz lazım. Daha yeni kalktım bu arada. Kalkar kalkmaz size video yetiştirmeye uğraştım arkadaşlar. Ice creamlerim. Dur. Buradan tek sarı olan şu. Yani ben bugün saçımı falan taramayacak mıyım? Evet, taramayacağım. Ya ama taramam lazım. Tamam. Yarın tararız. 24 saat zaten sarıyız. Yarın taramamız lazım. Arkadaşlar burada yani buna dokunabiliriz herhalde. Yani buzdolabına da dokunmak olsun. Şundan alacağız. Tek yani arkadaşlar eşyalarım, yani elimde tuttuğum şeyler şey. Dur. Tek elimde tuttuklarım sarı arkadaşlar. Bakın ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Zaten yumurtanın beyazını yemeyeceğiz. Sarısını yiyeceğiz. Çünkü sarı olmamız lazım ve biz nasıl tutacağız? Tabii ki de çatal kaşık kullanabiliyoruz arkadaşlar. Yani o kadar da şey değil. Tamam. Şöyle hiç koymaya falan şey yapmayacağım. Şunlardan mı içsek ya? Ama onun için sarının çıkması lazım. Turuncu da sarı sayılmıyor arkadaşlar? Bakın doğruyu söyleyin ya. Yani turuncu da sarı sayılmıyor mu? Ya ben ne yapacağım şimdi? Dur. Dur. Aha. Aha da sarı geldi. Arkadaşlar bu sarı sayalım, tamam mı? Zaten sarı azıcık. Şimdi arkadaşlar ben bunu içebiliyorum ama iğrenç bir karışım oldu ya. Üf, tamam, bunu yiyebilirim. Beyazını yemedim <laughs> arkadaşlar, tamam mı? Ben beyazını yemedim.
Biz bunları nerede yıkayacağız soruma sahip. Tamam mı? Buraları yani farklı yapmıştık da aman. Hiç uğraşamıyorum. Anam pembe. Pembe istemiyorum ben. Aman arkadaşlar. Hiç de uğraşamayacağım vallahi. Sonradan 24 saat sonra yaparız. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız? Şimdi tabii ki de üst kata çıkacağız. Orada sarı şey vardır artık yani. Orada da sarı şey yoksa durun arkadaşlar, şuradan sarı şey var mı diye bakıyorum da hiç yok galiba. Burada şapkalar var arkadaşlar. Arkadaşlar bugün dışarıya çıkamayacağım. Hem yasak var hem de yani sarı hiçbir şeyim yok. Her neyse. Evet ice creamlerim, şimdi geldik. 5 saat sonra gelebildik yani. Ana buradaymış. Aman hiç de uğraşamam. Arkadaşlar bu arada burayı yapmadım. Burayı da tam bitirmedim. Burası zaten çekinme yerim. Fotoğraf falan çekiniyorum. Arkadaşlar neden ben sarı yapma gereksinimi duydum ya? Sarı neden yapma gereksinimi duydum? Şu anda sadece olan şey sarı olarak saç kurutma makinesi. Onu ben ne yapacağım? Ama Allah'tan evimin yarısı altın olduğu için altın da sarı sayılıyor. Ay. Arkadaşlar bunların bazı yerlerinde altın var. Bu olur mesela. Ama ben banyo yapmıyorum. Tek sorun orada. Burası zaten sarı. Yani şu bile sarı. Her şey sarı arkadaşlar. Her şey sarı. Evet ben bir saatimi ay 24 saatimi nasıl böyle geçireceğim? Benim de hiçbir fikrim yok. Her neyse arkadaşlar biz şimdi çıkalım dışarıya. Orada yani yemek falan yiyeceğiz. Zaten yaz olduğu için yani şey almamıza gerek yok. Ceket falan almamıza gerek yok. Biz şimdi AVM'ye mi gideceğiz? Her yere gidebiliriz arkadaşlar. Bence ama AVM'ye gidelim. Hatta pazara mı gitsek? Dur. Nereye gitsek? Alam dur.
Yapacak hiçbir şey yok. Ama yine de hani bu oyunu seviyorum. Evet arkadaşlar, çok kızgınım şu anda. Neden ben sarı yaptım her şeyi? Ağlayacağım. <laughs> Arkadaşlar ne yapabiliriz bu dünyada? Evet, bu dünyada ne yapacağız? Arkadaşlar bu arada 10 dakika olduğumu kapatabilirim. Çünkü o zaman bizim burada 24 saat oluyor arkadaşlar. Yani akşam sizde akşamdı ama bizde sabahtı işte, o yüzden. Şimdi arkadaşlar en iyisi biz yani alt kata inelim yani. Başka inecek yer yok. İnip çıkacağız. İneceğiz, çıkacağız. Tamam arkadaşlar, şimdi iniyoruz. Evet arkadaşlar, buraya indik şimdi. Arkadaşlar en iyisi yani burada kalmak, <laughs> yani uyuyacağız artık. Yapacak hiçbir şey yok. Gerçekten de ya. Ne yapabiliriz? Şimdi arkadaşlar oyun mu oynasak? Bunları saymıyorum. Ama lütfen. Tamam taktım artık. Oyun oynayacağız. Ne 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 ne. Ne yapacağız ya? Gerçekten de aklımda kocaman bir soru işareti var da dur. Ha. Tamam, tavana çıktım daha yeni. Evet arkadaşlar, burası benim kamera yerim. Sonra burası böyle işte kamerayı koyduğum zaman işte böyle falan yapıyorum. Şöyle şunu alalım. Çünkü sesimiz az geliyor. Evet, böyle daha iyi geliyor. Kesinlikle arkadaşlar böyle daha iyi geliyordur. Kesin, evet evet, kesin böyle daha iyi geliyor. Arkadaşlar sizin kulağınızı sağır edeyim mi? Bakın tüm ses açın. Tüm ses. Sesini tüm açın. Tüm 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 tüm. Açtınız mı? Dur bekleyeceğim. Şöyle şunu takalım. Alttan bunu. Bir de bununla. Bakın.
Evet, bu kadar malız ki böyle yapıyoruz. Aa! İnanmıyorum, kamera gitti. Kamera bile benim sesime dayanamadı. Bok gibi sesim var o yüzden. Evet, şimdi bunları koyacağız. Allah durla. Ben neden onu koyuyorum? Evet arkadaşlar, uyumak istiyorum yani. Ay, akşama çok yaklaştık. Evet, kaç dakika sonraymış, dur bir bakalım. Oha arkadaşlar, az sonra akşam olacak. Arkadaşlar bay bay. Anam dur. Evet arkadaşlar. Akşam olmaz da olmazımız bu arada, bay bay.